Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zaten spor günü. Spora gidiyorum ben. Ay çok güzel olacak koşu. Ay. Tam bu kadar yeter be. Aha kapandı kapı. Şimdi benim direkt konumum, ilk konumum ilerleyeceğiz daha. Garaj değil. İlk önce bak. Daha git. Böyle. Gidiyoruz. Şu anda. Bu arada koşumu böyle yapmıyorum. Şimdi ilk önce yürüyorum. Yürüme şey değil şu anda. Buradan gelirken bakın bu sokaklarda hep kuşlar birikiyor böyle çöpün etrafında. Gördünüz mü? Bakın. Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun burada?
Video çekiyorum. Spora gideceğim.
Hangi spora?
Ya spor derken garajda koşu yapacağım. Hiç beklemiyordum.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Markete gideceğim.
Niye?
Yiyecek bir şeyler alacağım.
Ne var onda?
Sıvı para var. Video çekiyor.
Selam. YouTube'a mı atacağım?
Evet.
Senin YouTube hesabın var mı?
Var.
Var ya, biz okulda bilgi yarışması yaptık ve biz birinci olduk şu an. Ama yine yarışacağız.
Aferin. Aferin.
Yine olduk.
<laughs> Eve mi gidiyorum?
Evet.
Ha. Gel birlikte gidelim. <laughs> Yolumuz yine.
Bekle.
Yolumuz aynı gidiyor. Gucci ne yapıyorsun diye hiç sormuyorum.
Ben de dedim ki ne yapıyorsun?
Gucci diyorum ne yapıyor diye hiç sormuyorum.
<laughs> Müşterim ne yapıyor?
Arkadaşlar biliyor musun bizim Gucci de çok çok diye. Evet ama çok şımarıyor.
Ya seni görünce şok olmuştu. Ben senin de böyle gezdiren fotoğraflar. Boycu da Alperen olabilir dedim. Bir baktım Emre telefonla video çekiyor, kesin Alperen dedim.
Benim seçilimi biliyor musun zaten?
Geleyim mi sen de markete?
Olur. Gel gidelim.
Ben her gün işte böyle takılıyorum.
İşte ne güzel. Eco, sana kanal sistemi alayım mı?
O ne be?
Spor sitesi.
Ama hızlı ol, ben gideceğim.
Spor sitesi tamam mı? Bir şey alayım mı?
Ya şimdi sorular var, söveceğim bak. Buyurun.
Zaten söyle.
Abi 50 TL'lik neler var? 50 TL'lik neler var?
Fiyatlar önünde yazıyor, ona göre bak.
Arkadaşlar marketten çıktım.
Yazılı attım ya.
Çıkıyorum. Aldım bir şeyler. Bir şeyler değil, bir şey. Ece varsa bağırayım. Ece! Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar. Canım arkadaşım Ezo'ya son bir kez el salladım bu arada. Şimdi gidiyoruz direkt garaja. Ay. Annem bağırdım çünkü annem ben kayboluyorum veya kaçırıyorum diyor. Çok çok endişeleniyor. O yüzden ilk önce annem dedi diyor. O mutfağın camından bana bağırıyor. Şimdi yokuş çıkıyoruz. Evet. Çok güzel. Ay ay. Dengemin çizgileri bakın. Gördünüz mü? Hep yosun kaplamış. Buraya bak attım. Gidiyorum. Ay. Ben bugün okula gitmedim bu arada. Saat kaç? Bilmiyorum. Ay. Ay niye bu kadar? Artık koşsa geçeceğim. Bayır olduğu için geçemiyorum. Ama gidiyorum. Yoldan yoldan geçeyim. Ay ben niye gidiyorum? Bugün sabah sporumuzu yapıyoruz. Ay çok güzel. Ece ile karşılaş. Niye Ece diyorum? Aslında ismi Ecrin. Ben Ece demeyi daha çok seviyorum. Dilim alışmış. Bunu da ben atmıştım. Bir sıra sıra şey yaptım. Yaptım çünkü. Anne! Bir dakika. Geldim.
Poşeti şöyle. Ay. Arkadaşlar birazdan başlayacağım. Aha. Göstermiştik ben bu. Yani videonun kalitesi benim için hiç önemli değil. Önemli olan insanların canını sıkıntısı ve videolardan sosyalleşmesi ile ilgili, bilimlerle ilgili. Asla pes etmeyin. Asla. Dediğim gibi. Mesela ben pes etmiyorum. Pes ettim ya da poşet elimde. Ne? Vazgeçmeyin. Asla da vazgeçmeyin. Vazgeçmeyin. Mesela vazgeçmeyin ama ben şu anda vazgeçeceğim. Çünkü çıldırdım. Oh! Poşet aldım çık çık. Bir dakika. Gökyüzüne bakın. Ben ne aldığımı göstereceğim. Şimdi size. Bunu aldım. O eskiden TikTok'ta çok ünlü olan göz jelibonu aldım. Bizim bakkal satılıyor. Bizim bakkalda Dubai çikolatası bilirsin. Neyse. Bir şöyle koyayım, açacağım. Çünkü arkadaşlar bu arada bunu niye atacağım biliyor musunuz? Aslında arkada hep çöp var. Ben niye atmıyorum? Hı. Bir tane çocuk giriyor. Sonra.
Şimdi koşuyoruz. Evet arkadaşlar. Benim genel kilometre asla önemli değil. Sadece koşacağım. Bakın. 3, 2, 1. Başladık. Koşuyorum. Yavaş koşuyorum. Bak. Bak. Telefon hiç titremiyor değil mi? Telefon cidden hiç titremiyor değil mi? Bakın. Kendimi alıyorum. Kesinlikle titriyor. Ben titretiyorum böyle böyle. Bakın. Ay! Telefon düştü. Arkadaşlar buradaki nine bize bana kızıyor. Bana kuzenlerime. Bunlar etçil bitki bu arada. Hayvan bitkileri, yiyen hayvan bitkileri. Ama bastım. Bu da ısırgan otu. Evet, ısırgan otunu bir kere ben direkt burada düşmüştüm. Sıkıntıyla. Burada her yerde ısırgan otu var. Bu da etçil. Bakın bunlar da etçil bitkiler. Isırgan otları. Acayip çok yakıyor, yakıyor. Acıtmak değil. Yani bu ısırgan otu değil, bu normal ot. Doğu yıllar yıllar geçse öyle ısırgan otu olacak. He, o ısırgan otu değil. Bunlar ısırgan otu. Ben bunu asla elimi değdirme. Değdirme. Yazıklar olsun. Ne? Dünkü kutçili. Kutçili oldu kutçili. Gel buraya uşağım. Çık çık. Çık çık.
Hatta şimdi buradan koşuyorum. Hop atladım. Evet. Efendim daha çok doğada koşmayı isterdim. Kızılay'da mesela. O trafikte herkes geçerken ben hani sokaklarda değil, toplum alanlarda koşacaktım. Ne güzel olacaktı. Ay. Gözümün gerçek rengini göstereyim mi size? Bakın. Normalde açık toprak rengi. Benim gözüm koyu kahve değil. Açık toprak rengi. Hayır, açık toprak rengi diyor. Ama toprak rengi. Yani açık kahve. Burada toprak rengi oluyor. Evet. Poşetle birazdan su içerim. Yorulacağım şimdi. Şimdi hani şuradaki var ya, böbrek miydi, dalak mıydı? Ha, dalak boğazda ne? Ne dalağı? Her neyse işte. Dalak mıydı şuradaki? Böbrek miydi neydi? Oram ağrıyor burası. Burası ağrıyor. Ağrımaya başlar ya. Hani böyle çok böyle böyle kıvırınca ağrıyor şurası, çok kötü acıyor. İşte öyle olmaya başlıyor yavaş yavaş. Ama ben pes etmeyeceğim. Kaybet, yorul ama asla pes etme. Gördünüz mü? Burada bir uçak var. Hadi cinayet işte ya. Ne cinayeti be? İstemem. Gittiği yere hala Aziz Allah. Arkadaşlar bir dakika. Oh, sonunda. Ne oldu? Ne oldu? Tamam.
Neyse. Ve su içeceğim. Ay. Gelin. Oturak biraz. Düşeceğim biraz daha. Ay. Düşüyorum arkaya böyle. Neyse. Şimdi su içeceğim ben. Kusmak ne güzel ya. Evet. Birazcık bir yerdeki. Çok güzel. Yeter daha yeter. Şimdi ağırlık yaptım. Uçamaz artık. Eski yerine geri çekiyorum. Buraya da takalım. Ne olur olmaz. Koşuya devam. Ki arkadaşlar YouTube Shorts yükleyeceğim. Lütfen bakın.
Arkadaşlar duyulmadı ama böyle benim hissedilen gaz çıkardı. Böyle diye gaz çıkardı. Hadi devam. Birazcık da önüme alalım. Nereye gittiğim belli olmuyor. Dokunun biraz. Kilometre asla önemli değil. Hadi şimdi öne aldım. Yan çeviriyorum. O kadar. Yok koşacağım. Cidden nasıl koşuyoruz? Ay, tutmaktan kolum yoruldu ama hiçbir şey olmaz. Ve dinlenmeye ihtiyacım var. Bu havada terlemiyorum ama vücudumun sindirime ve neydi su depolamaya ihtiyacı var. Benim depomun, yani şu karnımın su depolamasına geri kalıyor bazı gerekiyorlar bazen. O yüzden su içmem lazım benim de. Aslında bu havada hiç terlemem. Durunca ben su içmiyorum ki. Ay bir de bu koşuyu yazın yapacağım. Akıllara zarar. Öyle bir terlerim ki. Ay ben yazın özledim. Kimler şimdi? Arkadaşlar bu arada yürüyek mi biraz daha? Yoksa koşmak daha eğlenceli. Bence yürüyelim. Birazcık hem size bir şeyler göstermiş olurum. Arkadaşlar bakın, bizim burada hep otlar falan var. Yani burada bir sürü şey var. Nedir? Sümüklü böcek. Yani genel olarak söylersen sümüklü böcek. Yani salyangoz var. Aa, gördün mü? Burada bu dallara hep kuşlar konuyor. Şöyle yakından. Aslında acayip yakınlar. Acayip demeyeyim de. Acayip olsaydı bu dalda veya şu dalda falan olurdu. Evet ama çok evet ama yakınlar. Uzaklaşıyorlar. Video çekiyorum ben.
Görünmüyor ama şurada bir tane var. Gördünüz mü? Şurada da var. Şu. Bir dakika. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Kuşlar yaklaşıyor. Kuşlar yaklaşıyor. Bakın. Arkadaşlar yukarıdan sadece şu bölgeye su damlıyor. Ama bir şey değil mi ama cidden burada parlanıyor. O ses geldi diye burada bir kere şurada tam kedi ölüsü görmüştüm. Özel bölgesi kesilmiş. Böyle kanlar içinde yatıyordu. Tüyleri kanlar içinde. Hepsine toplanmış. Bu şekilde. Tam şu alanda birisi bir şey yıkıyordu. Bir şey yıkıyordu. Ve şorul şorul bir şey yıkıyordu. Ceset ve bilmem ne. Ve şurada tam mavi çocuk balonu vardı. Allah ekber, Kur'an-ı Kerim çarpsın ki. Şimdi bakmaya gideceğim size. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana güzel. Arkadaşlar şu bidonlardan birisi yoktu. Coca-Cola şişesi nereden geldi? Arkadaşlar bu ne, bu yağ olamaz. Ya olamaz, baksanıza. Ben korku videoları izliyordum eskiden. Tamam mı? Ondan bir tane videoda çıkan canavardan böyle bir şekilde tıpkı aynısı. Nasıl yürüyordu. Bunu yaşlı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama ben çok korkuyorum ya. Korkak tavuk demeyin. Ay çünkü neydi? Gerçekten büyü diye şeyler var. Baksanıza. Bu kanalı bilir mi mesela? Mesela sürüyor mesela. Ama gerçekten kar mesela gerçekten ama büyü diye bir şey var. Özellikle mezarlıkta yapılıyor büyüler. Körlük büyüsü. <clears throat> Ben yapmıyorum ama ne yapımını birazcık biliyorum. Kör etme büyüsünü veya kara büyünün. Birazcık yapımını biliyorum ama yapmıyorum. Allah ekber, Kur'an-ı çarpsın ki büyü yapanlar direkt cehenneme gidiyor bu arada. Ben yapmıyorum. Neyse.
Arkadaşlar tam şu bölgeden sesler geliyor. Hadi bir kere bizimkiyle buraya yakında şu bahçenin tam şu kenarda bir tane balon vardı ve o ısırgan otlarının üstündeydi ama patlamıyordu. Patlayan balondu aslında. Şuraya çok iyi bakın. Damla. Arkamdan sanki diye bir ses geldi. Lan. Ben yapmıyorum. Yok. Arkadaşlar ben eve gideceğim. Sürekli kapı sesi geliyor yukarıdan bir de. Ha, tam da bir yosunlu bölgeye demiş. Duyuyor musunuz ses? Bakın tam buraya mı? Sular düşüyor, gördünüz mü? Görüyor musunuz? Burada ne? Burada sanki yıkılacak gibi, patlayacak gibi. Bir de lan burası. Bir de su borusu. Abi şuraya gitmeye korkuyorum ama hep gidiyordum ben. Anında her şey anında okuyor. Sular. Sanki şuradan böyle ayrılacak gibi. Anladım. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Eve gidelim. Arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne lan? Tuz büyüsü helal mi? Arkadaşlar Rum büyüsü falan olabilir. Rum büyüsü çok kötü bir şey.